Selamünaleyküm. Saat tam olarak 2. Şimdi bugün inşallah size Somali'nin şehir hayatını biraz göstermeye çalışacağım. Bir de burada meşhur büyük bir market var. O marketi göstereceğim. Türk ürünleri de satılıyor. Bir fiyat karşılaştırması da yaparız hem. Ama şöyle bir sorunumuz var. Bu sorunu da anlatırken önce size Afrika atasözünü söyleyip mahiyetini daha iyi anlamanız için aslında bu sözün de ne kadar manidar olduğunu anlamış olacağız. Şimdi normalde bir Afrikalı size saat 11'de buluşalım diyorsa aslında 12'yi kastediyordur. Ve sizin de bunu bir olarak anlamanızı bekliyordur. Ve haliyle bayağıdır bekliyorum. Hesapta işlerimiz var. Çıkacağız, işlerimizi halledeceğiz ama bekliyoruz yani. Tahminimce onların vermiş olduğu saatin üzerine bu atasözünün içeriğini de ekleyerek 2.30'da buluşacağımızı düşünüyorum. Şimdi ufaktan bir toparlanalım. Evet. Yatağımı topladım tabii ki de. Düzenimi sorgulamayın yani. Çok sıcak olduğu için bazen şapka takmak gerekiyor. Şapkamı yanıma alacağım. Powerbank. Bir de kablo.
Biz bu yola bir powerbank, bir kablo çıktık kardeşim.
Bir tane muz. Açlığınızı bastırmak için muz iyi oluyor. Bir de bunların muzu farklı ya. Daha bir güzel yani. Acaba organik diye mi bilmiyorum. Gözlüğümüzü de alalım. Gözlüğümü şöyle takayım. Bir de yağmur dönemindeyim şu an. Ben yani bana yağıyor sadece. Yağmur döneminde yani Somali. Bundan dolayı sinek ilacı sıkmam gerekiyor. Çünkü sivrisinek bir kaptım bırakmıyor yani. Ensemi daha çok yiyorlar ya. Evet. Çıkıyorum. Bu arada videoyu bir şuradan beğenin ya. Zor ya bu bölge. Hem sıcak hem zaten savaş bölgesi. Rica ediyorum.
Kanalı abone olup videoyu beğenip bir de yorum atarsanız belki böyle bir daha çok insana ulaşır.
Çünkü güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Allah'a emanet. Gerçi gitmeyin bir yere ya. Şehri tanıtacağım. Burası kaldığım otel. Yani otel güzel, rahat. Yemekleri falan da güzel. İstanbul Otel diye geçiyor. Çıkış buradan. Burada her müessesenin önünde muhakkak bir asker bulunuyor. Güvenlik nedeninden dolayı. Beklerken şöyle bir göstermek istedim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Keyfek. Tamam.
Alhamdulillah.
Paylaş.
Dhib ma jiro. Waa fiicana.
İyi.
Beklerken arkadaşlar geldiler. Ayakkabımı boyamak istiyorlar. Abi spor ayakkabı boyanmaz ki ya. Gel sen de gir. Senin boya malzemelerin nerede?
Kala kala
Nerede senin boya malzemelerin? Allah.
Number number
Bir de bende Somali numarası yok ki.
bye number.
Numarası yok. Arkadaşlar bunu niye söylüyorlar? Para sistemi şu. Hatta bazı Somalili arkadaşlarım şey diyor. Bunu siz de 10 sene sonra siz de kullanacaksınız falan diyor. Para sistemi şu şekilde. Birisine para göndermek istiyorsanız telefon numarasını alıyorsunuz. Kendi zaten hattınızın içinde dolar olarak tutabiliyorsunuz. O dolar karşılığını karşıdaki telefon numarasına gönderdiğiniz zaman para direkt hızlı bir şekilde anında oraya ulaşmış oluyor ve bu şekilde para transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Doğru mu? Kanka şunlara söyle, sayfayı takip etsinler. De ki söyle. Kanalı,
Lagu
bak kanalı,
Canada.
bak kanala söyle.
Mayonnaise.
Ha gel, sen güzel konuşuyorsun, gel.
Adi dha waxay sheegay.
Sen iyi bir abiye benziyorsun.
Kanala.
Kanala
Yo. Kanala dheh. Canada.
abone olun.
Abone. Oli.
He? Şimdi bu rakşalar var ya, arkamdan geçiyor bak, tuk tuk. Bazı günler, daha doğrusu bir gün B harfi, bir gün A harfi. Böyle bir gün aralıklı olarak çıkıyorlar. Çünkü bundan önce geldiğimde ben gerçekten çok ciddi trafik vardı. Artık hükümet yeni bir çözüm bulmuş. Bir gün A harfleri çıkıyor, bir gün B harfleri çıkıyor. Böylece tuktukları ikiye bölerek trafik sorununu bir nebze de olsun azaltmışlar. Bak B. Yarın da A harfi çıkacak. Selamünaleyküm. Değişik bir şey daha göstereceğim. Bakın burada bu ablalarımız numarasını gösteriyor bize. Gördünüz mü? Burada dilenciler telefon numarasını gösteriyorlar. Ve telefon numarasına siz hani az önce anlattım ya para gönderiyorsunuz diye. Bu şekilde nakit para dönmüyor burada. Burada nakit para dönmüyor. Her şey dolar üzerinden ve telefon üzerinden. Ben de zaten alışveriş yapacağım zaman genellikle arkadaşımı çağırıyorum. Ben nakit olarak arkadaşıma veriyorum. Arkadaşım kendisi telefon numarasından müessese sahibine veriyor, işte mağazanın sahibine, neyse bakkal, dükkan, ona veriyor. Elhamdülillah.
Öyle. La getirsene meyve suyu mu? Kurumsal çalışıyorlar. Garsona verecek, garson getirecek. Getirdin mi? Teşekkürler, sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın kanka. Portakal ve mango suyu verenin çok olsun. Eyvallah. Evet, koca bir bardak. Şimdi bekliyorum bayağıdır. Videonun başında bir Afrika sözü söylemiştim. Bu sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Aslında o sözün doğrusu şöyle. <laughs> Bir Afrikalı size 11 diyorsa siz de aslında 12'yi kastediyor. Ama sizin de biri anlayacağınızı düşünerek 2'de geleceğini söylemek istiyordum. Bir saat daha uzattık yani. Neyse, mangonun tadına bakalım. Bu mango ve portakal suyu. Çok güzel. Organik. Bildiğin doğallık kokuyor. Şöyle bir bardak 2 dolar. Ne yapıyor? Bizim gibi gençlere dolar takibi yaptırıyorlar. 34 oldu hocam. 68 lira. Portakalın kilosu ne kadar ki? Her şeyi sorgulamaya başladık ya. Velhasıl şimdi bu çadır videosunda anlattığım bir yer var. Orada diyorum ki hani birçok yere gittik falan. Biz köyden yarın gelmedik yani. Ve bazı vesilelerle birçok bölgeye gitmek nasip oldu. Şöyle pasaportumuzda boş yer kalmadı ya. Baksana abi. Vallahi 4-5 sayfa boş yerimiz kalmış hocam. Bir tane kaldı derken orası da dolu çıktı. Aha 2. Birçok yere girdik çıktık. Birçok sıkıntılar yaşadık. Ama hiçbirini kamera karşısına almayı düşünemedik yani. O an aklımıza gelmedi. Bundan sonraki seferlerimde sizinle böyle ufak tefek bazı paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Şunu içeyim de belki gelirler ümidiyle kapıya doğru giderim. Beklenen an geldi. Ahmet hocam hoş geldin mübarek.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun.
Atasözlerinizden bahsettim arkadaşlara sizin. İnşallah yorumlarda hayırla yad edecekler sizi. <laughs> Hadi.
Başım.
He, tekim ya.
Aha.
Bugünlük tekiz. Sen de mi geliyorsun?
Evet.
Geliyor musun? Bir selam gönder kanka.
Bu saat oldu. Selamünaleyküm. <laughs>
Esselamu aleyküm. Hangi araba bu mu? Seni bu zannediyoruz be.
Ben mi bineyim? Ben bineyim, arkaya geçeyim şöyle. Bismillah. Çıkıyoruz. Yola çıkıyoruz. Hızlı şoföre denk geldik. Şoför abi. Nasılsın?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İyi misin?
Fiican alxamdulilah.
Ha, elhamdülillah. Elhamdülillah ulaştık anlamında mı? <laughs> Geldik. Saatler sonra.
Waagii burburka waddanka ka shaqayn jiray ama ismail u shaqayn jiray booryaata waddanka shaqo samayn jiray cabdilaa guris turis looga jiray turis buu la jiray gaaro barsha ku taakaysata maanta.
Şimdi ufaktan şehir gezisine çıkıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bir pazar yerinden geçiyorum ama burada bizi indiremiyorlar. Zaten filmli arabada oturuyorum. Gösterebildiğim kadar bu kadar göstereceğim. Aa, çocuk bizi yakaladı. Bir şey olmaz kanka.
Muddo laceenkee gaaska mugta baahid una keento uu sii darsanaa.
Ne kadar çok bağırarak konuşuyorsunuz ya. Şu üstü örtülü olan yerler var ya şuralarda. Şurası. Şurası. Şurada bir yer var. Oralarda Somali'ye has bir ot var.
Haddaad marmar habeenkii cashaydid.
Böyle bizim Maraş otuna benziyor biraz. Genellikle bazı insanlar tüketiyorlar bu otu.
Calool.
Az önce böyle 30-40 kişi etrafımızda toplandı. Arabayı sardılar, vurmaya başladılar arabaya. Video çekerken fark ettiler. O Somali'ye has bir ot var dedim ya, onu satanları çektiğimi zannettiler. Bundan dolayı bayağı bir sorun yaşadık. Arabadaki askerler indi şu an. Onlarla uğraştılar. Yolumuzu açtılar. Ahmet, ne oluyor oğlum?
Vallahi hocam yani bir olay çıktı. O satanlar, o uyuşturucu satanlar insanlara, kadınlar çıktı. O yüzden yani bir olay oldu.
Allah'ım ya. Vallahi her yerim terledi.
<laughs> Değil zaten.
Lan diyorum ne oluyor? Ya işte aslında burayı inip çekeceğim demiştim ya. İnip çekemiyorum maalesef. Yani hem çeksem sorun, insem ayrı bir sorun. O yüzden hani tanıtabildiğim kadar da tanıtmaya çalışıyorum. Bakalım videonun ilerleyen saatlerinde neler yaşayacağız. İşte o bahsettiğim otun yenme şekli.
Bu şekilde.
Waa tahay Maxamed, waa ismaqli la'nahay barnaamijka inuu dib kala soo qabsada ayaan rajeynayaa dhegeystaha xiga.
Tekrar bir olay yaşamamak için bu kadarlık gösteriyorum. Şimdi bir caddeye geldik. Aşırı kalabalık ya. Sürekli şeyler satanlar var. Şu an var ya, çekim yapmak çılgınlık yani. Halk sürekli kızıyor. Telefonu ver, sil vesaire. Sürekli uğraştırıyorlar bizi. Burası bir çay ocağı. Ha. Ayakkabıcıya geldik. Böyle yolun kenarına kurmuş. Böyle kaldırım kenarında çaycılar var. Burası bir telefon mağazası. Şimdi burada bir market var. Hayat Market diye. Bayağı güzel olduğunu söylediler. Türk ürünleri de varmış. Şimdi birazdan oraya gireceğiz. O tarafa doğru gidiyoruz. Bir fiyat karşılaştırması yapalım bakalım neler var. Genel olarak neler satılıyor ama bayağı lüks yani. Genellikle Somali'de asgari ücret, bir memurların aldığı ücret 300 dolar civarı bir para yapıyor. Şimdi bu 300 doları da baz alarak Somali'de yaşamın nasıl olduğunu, şehirdeki yaşamın özellikle nasıl olduğunu anlamaya çalışacağız. Çok trafik var. O anlattığım tuktukların, rakşaların hikayesi öyle şey değil yani. Çözüm tam olmamış. <laughs> Şöyle dükkanları da göstere göstere gidiyor. Aslında size farklı bir şey daha göstermek istiyorum da buralarda yok çok. Kırsal kesimlerde var. Böyle muhtel dedikleri Somalice adı Kaligrop diye bir adı var. Arapçası muhtel. Yani işgalci bitki anlamına geliyor. Ya bitkilere söylüyorlar bunu. Bir bitki var böyle ağaç. Ağaç desen değil, bitki desen değil böyle. Zamanında Amerika askerleri buraya geldiklerinde full bunun tohumlarını atmışlar bu tarafa. Ve bu tohumları Bu tohumları atıp kendileri de bakmışlar yani sürekli çöl iklimi var. Kamufle olacak bir şey lazım yani kamufle olmaları için bir şey lazım. Bundan dolayı bu muhtel denilen bitkiyi atıyorlar. Ve Somali'nin genellikle kırsal olan bölgelerinin her yerinde bu bitkiler çıkmış. Bir de böyle hızlı büyüyen, hızlı çıkan bir bitki, hızlı üreyen, böyle direkt her yere üreyebilen bir bitki. O yüzden de işgalde adını vermişler. Yani böyle başka bir bitki çıkartmadığı için hiçbir bitkinin de çıkmasına izin vermiyor aynı zamanda. Bundan dolayı işgalci bitki diye bir bitkileri var. Bunu da denk gelirsem göstereceğim. Burada bakın sokak satıcıları. Bir de Somali'nin genellikle geçim kaynağı zaten birincisi hayvancılık, ikincisi de kömür, odun. Bunları daha çok satıyorlar. Bakın burada ablamız çaycı.
Hay. Waa qurxanta may adiga qurxanta.
Tamam.
Adiga qurxanta aniga ma qurxanid.
Kur'an inşallah.
Ani adiga qurxan.
Fadlan. Hadi oku bakalım.
Laa ilaaha illa Allah. Ani oday waay waayeel.
Fadlan.
Gab waay waayeel.
Hay oku.
Gabadhaana weydiinayna ani ninkan yaa qurxan.
Gel burada. Şimdi bir çaycıya geldik bakın. Odunla. Böyle yol kenarına kurmuşlar. Ablamız çay satıyor. Allah var ya bir şey olacak diye de düşünmüyor değilim yani, Allah esirgesin. Az önce o arabadaki yaşadığımız olay var ya. İyi terletti beni be. Vallahi iyi terletti. Ya Somali halkı genel olarak güzel yani. Ben insanlarını seviyorum. Sıcakkanlılar. Ama sadece korkmanız gereken iki tip insan var. İki sınıf daha doğrusu. Bunlardan bir tanesi askerler. Bir de kasaplar. Üçüncüye inşaatçıları da ekliyorlar. Bir de inşaatçılardan korkulur diyorlar. Bu üçüne denk geldin mi kaçacaksın arkadaş. Fazla uzatmayacaksın. Bak bak motor sürüyorlar. Var ya, bir tanesinde kask yok. Ya yaşıyorlar yani. Ama zaten böyle bir şey olsa da olmasa da çok umurlarında değil yani. Kader inançları bizden daha sağlam. Onu söyleyebilirim. Yani ben görmedim ama bir arkadaşımın tanık olduğu bir olay var. Diyor ki yani önümde iki araba kaza yaptı. Diğer arabadaki adamın babası öldü araba. Kazadan dolayı öldü, vefat etti.
Adam indi arabadan. Hani kardeşim yapacak bir şey yokmuş. Hani kader. Ölüm geldi mi ölüm haktır. Geldi mi bir gün hepimiz öleceğiz diyor. Adamın babası vefat ediyor. Arabada kazada o vefat ediyor. Böyle diyor yani adam. Ama tabii ölüm hak yani. Bir gün hepimiz öleceğiz. Mesele ölmek değil yani. Mesele ona ne hazırladığımız. Valla biraz tehlikeli. Çok da tanıtamıyorum size Somali merkezi şehrini. Artık bunlarla yetinmeye çalışın. İnşallah daha farklı bölgelerde daha güzel işler yapacağız. Yani bu şekilde inanıyorum. Bak. Dükkanlar var. Ben böyle küçükken şey zannederdim. Ya işte hiçbir şey yoktur oralarda falan. Hatta daha komik bir şey söyleyeyim mi size? Ben Kütahya'yı kazandım. Üniversitede. Kütahya'da okudum. Türkiye gel. Ya na na çantamı veremem sana. Çantamı veremem canım. Şimdi Türkiye'de Kütahya'yı kazandım. Dedim ki ya şimdi kitaplarımı falan buradan alayım İstanbul'dan. Orada kitapçı mitapçı yoktur. Hayat yoktur falan zannediyorum. Somali deyince de böyle insanlar hiçbir şey yok. Gerçekten öyle olan yerler de var yani. Yok değil. Orada çok ciddi ihtiyacı olan bölgeler var yani. İşte Beydova, Kismayo, Somali'nin bazı bölgeleri çok ciddi kıtlık yaşayan bölgeler ama sonuçta bir şehir hayatı da var yani. Bu hayatı da yaşayan insanlar var burada. İmkanları dahilinde hayatlarına devam ediyorlar. Şimdi markete yaklaştık. Şimdi markette giriş yapalım. Sonunda ulaştık. Evet. Hayat Market geldik. Polis aramasından geçeceğiz.
Geli karnaa.
Maya jooji baasha.
Warnay vlog iska buur waa naba.
Eridaas laga galay irida.
Ya giriş yandan mıymış? Daha arkadan mı gireceğiz? Gelememişiz henüz. Nereden gireceğiz? Şu aradan. Çok tozlu bir havası var. Bazen böyle genzim doluyor yani. Evet, geldik.
Selamun aleyküm. Okay. Ara. Powerbank var ya, başka bir şey yok. Açabilir, bakabilir. Tamam. Geldik. Oo. Vallahi yok yok gibi ha. Meyveler var. Burada dondurulmuş ürünler var. Oo, yaban mersini var, böğürtlen var, karadut var. Fiyatları ne? 7 dolar. Böyle balık ürünleri. 5 dolar. Burada etler var. 6 dolar. 5-6 dolar arasında paketler şu şekilde. Vallahi yok yok ya, her şey var. Baksana. Süt bile var. Süt bile derken yani tabii ki de olabilir. Meyve suları. Bakın paketi 6.75'miş. Tanesi 25 cent. Elma suyu. Ürünleri var. Bal var. Somali'nin balı biraz daha ağır oluyor biliyor musun? Hani bunlar Somali balı değil ama ben bir ara bir doğal bal almıştım. Bayağı da pahalıydı o zaman. Yani bir kavanoz 50 dolar civarı bir şeydi. Öyle almıştım. Bayağı pahalıydı. 14 dolar. Burada yağlar var bak. Bu ne? Zeytinyağı. 55 dolar. 5 litresi. Hemen hemen aynı. Türkiye'de de 1500 lira falan. 5 litrelik yağlar. Bu ne? Burada bak bu 22 dolar. Ucuzları da var yani. Bunlar mayonez. Aslında her şey var ya. Bakın Türk ürünleri de var. Mesela yaylanın nohutları var. Bulgur pilavı var. İşte bakliyatlar bir sürü hepsi var ya arkadaşlar. Mercimek var, yeşil mercimek var. Bakliyat var, kuru fasulye var. Yani fasulye var. Vallahi birçok şey var. Ama fiyat karşılaştırması olarak mesela fasulye 2.80, Türkiye'de ne kadar ki? Bilmiyorum ama ben tam bilmiyorum fiyatını. İşte siz karşılaştırmayı siz kendiniz yaparsınız artık.
Ama genel olarak her şey var. Mercimek ucuz diye biliyorum. 50 lira falan. Burada da işte 65 lira, 70 lira civarı bir şey, 2 dolar. Makarnalar var. Genelde Türk ürünleri varmış ya hep. Mutlu diyor bak. Filiz makarnası var. Pirincin kilosuna bakalım. 10 kilo pirinç. Tabi bu biraz şey pirincine benziyor. Neymiş? Bu Hindistan pirinci galiba ya. 5 kilosu 7.75, 10 kilosu 15 dolar. Şimdi atıştırmalıkların oraya geçelim. Oo, bir sürü şey var. Evet. Atıştırmalıklar var. Gofret modelleri burada. Eti hoş beş. Torku'nun gofretleri var. Ne kadarmış? Ülker'in bu ürünü 1 dolar diyor. Geçebilirsiniz hocam. Vay. Çikolatayı severim bak, 80 cent. Şimdi kameraya çekiyorum. Herkes bakıyor. Kapatmamı istiyorlar sanki. Müdürden de izin aldık. Zor bela. Hani burayı tanıtabilir miyiz?
Yes.
Dedik. Ne haber?
Welcome.
Thank you. Müdürden izin aldık. Kimse şekil yapamaz diyoruz ama halk böyle çok çekilmesini istemiyor yani. Burada sallama çay modelleri. 2 dolar. Doğuş'un ürünleri daha çok. Dayak yemeden çıkarsak iyi ya marketten valla. Tamam. Tamam, pardon. Sorry. Sorry.
Valla marketi bu kadar gösterebildim. Apar topar çıkarmak zorunda kaldılar. Yani müsaade etmediler kamera çekmemize. Girişte güvenlikten izin aldığımızı zannettik ama güvenlik ben izin alırım siz devam edin dedi. Müdürle görüşürüm dedi. Biz de devam ettik ama izin alamamışlar. Sonrasında bir sorun yaşadık. Neyse, bu kadarını gösterdiğimizde yetinmeye çalışacağız artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün çok yorucuydu ya. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.